Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle bir duyuru yapacağız. Yanımda Kadir var. Bu kanal bizim olduğu için Kadir de yanımda. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk. Arkadaşlar, bugün sizlerle e, nakit çekeceğiz Cuma günü. Tak
A V M'ye gideceğiz. A V M'ye. Sonra yani oradan imler kartı falan alacağız. Nakit çekince kutu açılımı yapacağım ben. Arkadaşlar yani bizi takip et, takipte kalın. Buna <laughs> like, beğendiyseniz like atın.
Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Sizi like atın bu arada. Tüm videolarımıza bizi takipte kalın. Arkadaşlar video çekeceğiz yani. Neyse. Abone olduğunuzda orada bir zil tuşu var arkadaşlar. Zil tuşuna basıp ben, sonra or orayı onayladıktan sonra benden bizden gelen ilk bir ne, videoları siz alırsınız arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.